Herkese merhaba arkadaşlar. Birkaç gündür beri video çekemiyordum. İşimin yoğunluğundan dolayı. Bugün sizlerle tekrardan yeni bir video çekmek istiyorum. Çarımız gördüğünüz gibi yetmiş bir level oldu. Free taksi yapan arkadaşlarla e, bir parti kurduk. Şu anda Jangan Cave'de çarları kasıyoruz. Sağ olsunlar e, taksi bitimi <laughs> yarı yolda bırakmadılar. Yoksa bu levelde parti bulmam biraz zor olabilirdi. Bu arada oyuna Pletke etkinliği geldi. Etkinlik eşyalarını daha yeni toplayabildim anca. Partiyi yeni kurabildiğimizden dolayı. Şu anda job çantamız dolmuş. Aradan bir kaçamak yapıp da kervan çekmek istiyorum. Hemen botu durdurup teleport olalım. T F N P C'ye geldik. Hemen petimizi çağırıp kervan ticaretine başlayalım. Malum bugünlerde kervan çekmek bayağı zor. Oyunda kanserli arkadaşlarımız var. Yani petin ezik olduğunu göre göre vuruyorlar. Kervan çektirmiyorlar. Şansımızı deneyelim. Hadi bismillah deyip yola çıkalım. Umarım karşımızda o bahsettiğimiz kanserli arkadaşlarımızdan çıkmaz. Kervan bitimi envanterde biriken bu pletkeleri kırdıracağım. Yani pek fazla kayda değer güzel bir ödülü yok. Ama yine de bir şansımızı deneyelim. Ne çıkarsa bahtımıza. En azından birkaç zerk scroll çıkarsa bizim çok işimize yarar ilerleyen günlerde. Evet, şu anda kervancıların en çok sıkıntı çektiği yerden geçiyoruz. Genelde buraya çok pusu atıyorlar. Birbirlerini kesip kervan çektirmiyorlar. Bakalım geçebilecek miyiz bu zorlu yoldan? Şimdilik yol sakin gibi duruyor. Umarım teleporta kadar bir sıkıntı yaşamayız. Teleporta yaklaştık. Ben buradan itibaren Snowball'a basıp teleporta koşacağım. İnşallah yolda kesmezler.
Normal şartlarda kervanı buraya kadar getirmek bir mucize. Oyun malum kalabalık olduğundan sürekli kesiyorlar. Buraya kadar geldik. Umarım devamında bir sıkıntı çıkmaz. Kanyondan sağ salim çıkabilirsek hayatta kalma şansımız biraz daha artar. Çünkü bu sefer kervan yolu olarak ravine değil de aşağı uzun yolu kullanacağım. Orada pek fazla gezen olmuyor genelde. Kanyondan sağ salim çıktık. Bu köprüyü de atlatabilirsek çok iyi olacak. Artık köprüye geçene kadar ay ya da iyi diyebiliriz. Malum hayatta kalmamız lazım kervanı bitirebilmek için. Harika. Köprüde bizi bekleyen bir pusu yok. Köprüden bir an önce geçelim de birilerine yakalanmadan hemen alt yola girelim. Çok şükür ölmeden buraya kadar gelebildik. İnşallah burada karşımıza Uri çatmaz da yerimiz ifşa olmaz. Artık şu anda ölmemiz için tek sebep Uriçi diye düşünüyorum. Lan oğlum o nasıl bir geliş, aklımı aldınız ya. Allah'tan adamlar botta büyük ihtimalle. Beni fark etmeyecekler. Ben yine de duvar kenarından sıvışa sıvışa ilerleyeyim. Ne olur ne olmaz. Hadi oğlum ha gayret. Buraya kadar geldik. Buradan dönmek yok artık. Ben yine burada petlenip koşacağım. Bir an önce karşıya geçeyim ki ölmeyeyim.
Hadi dayı, ışınla bizi karşıya. Evet, karşıya geçtik. Eğer bu kadar yolu geldim, burada ölürsem ben bir daha kervan çekmeyeceğim bu oyunda. Kale kapısı göründü. Hemen petten inip direkt içeri koşalım ya bir an önce. Buraya kadar geldik. Burada ölürsem vallahi oyunu bile bırakabilirim herhalde ya. Çok şükür malı sağ salim taşıyabildik. Burada kervanı bitirelim. Suyu çıkartalım üzerimizden. Kervanla işimiz bitti artık. Ufak ufak belediyeleri kırdıralım. Çıkan ödülleri görelim hep birlikte. En azından etkinlikten bol bol damage scroll çıkıyor. Bunları ilerleyen zamanlarda kullanırız. Kasılırken, kale savaşında vesaire işimize yarar. Gördüğünüz gibi Zerk scroll atmıyor. Biraz zor yapmışlar galiba.
Güzel. İki tane birden Zerk Scroll attı. İnşallah biraz daha çıkar. Bu etkinlikte çok fazla Süper Scroll çıkmıyor galiba. Önceki etkinlikte bayağı bir Süper Scroll yağmur yaptı G M üstümüze. Nereye koyacağımızı şaşırdık. Artık yerlere attık, M B C falan sattık. İyi bir tane daha çıktı lan Zerk tüpü. İşimize yarar. Toplamda iki yüz on dört tane pledge kırdık. üç tane Zerk tüpü aldık. Bir miktar da damage scroll aldık. Bu çıkan H P M P bin üç yüzleri kasılırken kullanacağım. Çünkü F onda iki bin var. Bunlar çok gereksiz. İşimize yarayacak olan itemleri depoya atayım. Envanterimde yer kaplamasın. Şu S P scroll'leri kullanmak istiyorum ya. Acaba ne kadar S P verecek? Merak ettim. Oha lan. yetmiş üç K S P verdi. Bayağı iyi. En azından ileriki skill'lerimizi açarken sıkıntı yaşamayacağız S P konusunda. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Birkaç gündür işimden dolayı biraz yoğunum. Pek fazla ilgilenemedim, video falan çekemedim. O yüzden bu level farkı açıldı. İlerleyen günlerde daha sık video çekip paylaşmaya gayret göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.